Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomda yanımda İrem var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomda hile videosu çekeceğim. Ee, çok kolay bir hile. <laughs> Şimdi e, yüksek skorlar ya da bir arkadaşınızın beğendiğiniz bir look'unu alabilirsiniz. Ee, ben erkek tercih ediyorum.
Aynen.
Kızda da yapabilirsiniz.
Ama sayfa yenileyince gidiyor.
Evet ama onun da kalıcılığı var yani. Look yapabiliyorsun.
Evet.
Evet. Giriyoruz. Yeni look oluştur diyoruz ve ben hani fazla bir şey yapmayacağım. Zaten gördüğünüz şeyi yapıyorum. Şu an Winner Boy'un giydi. Evet, şimdi kafanıza göre bir şeyler yazın. Hiç fark etmeyecek. Evet, şimdi İrem'in hesabını buluyoruz.
Evet, gönderdi. Şimdi ben arkadaşlar orada onun look'una basıp e, beğeniyorum. Şimdi gerisi Nisa'da.
Tamam.
Nisa orada mısın?
Evet, buradayım. Ama şu an bana beğendin gelmedi nedense.
Beğendim. Dur. Evet, beğenmişim.
Ama şu an bana gelmedi. Gelir belki. Hmm, olmazsa ben yan hesabımdan şey yapayım. Hani yan hesap dediğimde öyle yan hesap değil. Çünkü gelmedi.
Aklıma geldi.
Arada sırada böyle oluyor. Neyse arkadaşlar, ben adını yazayım.
Ben de
Böyle yapınca daha kolay oluyor. Zaten şey, ben bunda da böyle yaptım. Hani hileyle. Bunun kıyafetlerini de. Çok değişik bir adı var.
Tamam.
Hangi hesaba girdim? Yan olarak.
Ee, Yasemin çayı getir. Ama C A Y I getir. Yani o çayı C olarak okunuyor. Tamam.
Tamam, istek at. Ama kabul edemem ki. İlk bitti ya.
Ha. Olabilir.
altmış sekiz tane kişi bilmem gerekiyor.
Oh. Evet. Ay, yaptım. Geldi. Ben de loadledim. Evet. İyice yüklenmesini bekleyin arkadaşlar. Sonra yeni look oluştur diyorsunuz. Yine burada her şey yüklenmeli. Kapat dediğinizde gördüğünüz gibi giy diyorsunuz. Peki bunun kalıcılığı nasıl? Şimdi yine look oluştur dediğimizde gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Hani şu an bu kıyafet sizde olmadığına göre bunun boş alanına şey yapın, dokunun ve istediğinizi yazabilirsiniz. Ve böylece kalıcı oluyor. Yani sayfayı yenilediğinizde e, İrem'in söylediği gibi gidiyor ama burada look kaldığı için ondan tekrar giy diyebiliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Öyle daha kolay oluyor aslında.
Evet. Evet arkadaşlar, e, bu videonun da sonuna geldik. İrem sen de bay bay de.
Bay bay.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. İrem'in de kanalı.
Benim kanalıma da olun.
Evet, aşağıya linkini veririm. Bay bay.